Herkese selamlar dostlar. Bugün sizinle beraber Samuray Rifle alacağız. Gördüğünüz gibi son altmış kaldı. Yani elli dört kaldı. Gördüğünüz gibi bir de bu mega kutuyu açacağım. Ondan da inşallah efsane çıkar. Ee, bunu hesapladım ben. Bunu iki rüt, iki rütbeye ya da üç rütbeye çıkartınca artık alabiliyorum Samuray Rifle'ı. Dostlar, böyle videonun devam gelmesi için aşağıda like atıp abone olursanız sevinirim. Kanal iyice büyüyor. Yavaş yavaş. Bu arada ilk defa Byron oynuyorum. İlk defa dediğim yani gerçek oyunda. Daha önce günün adaylarında falan oynamıştım çünkü. Tamam, birinci golümüzü hemen attık. Oy, çok fena hasar verdim. Atarsın. Ver T R avcıya. Attın sonra golü. Hadi. Nasıl ya? Orada adam yoktu ki. Taktik. Hayır hayır hayır, ben ölmeyeceğim ya. Of. Bu kupalar biraz kötü oynuyor. Sıfır kupadayız daha çünkü. Öbürleri dört kupa falan. Ama ana kupaları o yirmi iki bin, yirmi bir bin falan. Hadi. Hayır hayır. Hadi. Hayır hayır, ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Sen can basayım mı? Al. Tamam, attım ben onu. Tuttu mu? Ya minnacık bir şey ya. Hadi. Tamam, kazandık. Ne adamlar atar da kazanır, ne fark ediyor. Zaten yendik ki, boş uğraşıyor adam. Süre olsa atmıştık.
Dostlar e, bunu iki rütbe yapınca on verecek. Bende de hem iki kat jeton şeyi var. Bir de bende gördüğünüz gibi nerede? Dur. Heh. Bende de yüz elli tane jeton var. Jeton katlayıcı var. Yani alıyor. Herhalde. Dostlar. Tamam. Uy, üçümüzü de iyileştirdim. Ben de gol. Max attım onu, ben seni koruyorum. Cam bastım. Cam basamadım. Oto bastığım için şeyliğe gitti. Hadi. Oy, ikisine de vurdum. Dostlar e, kupa kasmam lazım çünkü ver şunu. Çünkü sezon sona ermesine son iki gün kaldı. Sonra son, sezon sona ermeden bayağı kasıyorum. Ver pası ver. Lan. Hayır hayır. Hayır. Atamadı. Dibinde. Ya bizim adam da onu. Uy, çok fena hasar verdim. Hadi ver pası. Kesin onun yerine şu an bot oynuyor. Aa. Hadi. Hayır hayır hayır. Can bastım. Atamadı. Hadi.
Attım mı? Attım. Şu anda kırk geldi. Ve alıyor muyuz? Bakıyorum. Son yirmi kaldı. Dostlar devam ediyoruz. Son yirmi kaldı gördüğünüz gibi. Fullememe. Hadi artık bitirelim şu işi. Bunu e, hayır bir dakika. Bir kere kazanırsak artık o bizim oluyor. Hadi hadi hadi. Vurdum bir. Uy, hal ne güzel hallettiniz. Tam attın onu. Hiç riske girme, helal. Son bir gol sonra ey konuşmayı unuttum. <laughs> Son bir gol sonra artık Samuray Rufss benim oluyor. Attın o golü. Hayır ben atacağım. Ben atacağım. Sal bana. Atamadı. <laughs> Atamazsın inşallah. Heh, ben atacağım çünkü. Aa. Yenilsek de bir şey olmaz. Ama son golü ben atacağım. Ver pası bana. Hayır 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 hayır. Hayır yapma yapma. Atma. Bak dinle beni, atma. Öl ona, öl ona. Hayır hayır. Niye atıyorsun ya? Ben atacaktım ya. Neyse. Kazandık mı kazandık. Ve kırk tane geldi. Ve sol alta bakarsanız göreceksiniz. Ve yetmiş oldu. Artık fullledik bunu. Hadi bakayım. Dostlar gördüğünüz gibi Samuray Rufss'ı alıyorum. Aldım. Uf çok güzel. Hadi bakayım. Oha lan çok güzel. Bir dakika bir ekran fotoğrafı alacağım. Çok güzel cidden. Tamam. Gördüğünüz gibi aldık. Bunu da alıyorum. Hemen bir çıkalım, şunu deneyelim. Daha büyük mega kutu da açacağız. Bir dakika ya. Neredesin? Gördüğünüz gibi ya, Samuray Rufss. Hayırlı uğurlu olsun. Uf çok güzel ya. Çok detay var. Nasıl duruyordu? Neyse. Gördüğünüz gibi e, bir el oynayalım. Ama bunda. Çünkü beş yüz elli yedi yaptım. Düşürmek istemiyorum. Uf çok güzel kostüm ya. Dostlar bunu yedi yüz elli falan kasayım mı yazmayı unutmayınız yorumlarda. Belirtmeyi. Hayır ya. Ben orada aksesuar bastım.
Tamam, kaleyi bizi. Dostlar gördüğünüz gibi oyun içi de çok güzel gözüküyor. Aa, o emojiyi almayı unuttum. Oha. Pusmayana bak. Şuradasın. Buradasın. Neredesin ama? Hayır hayır, ölmek yok. Şurayı kırayım. Taktik. Ya ben oradan sektirecektim. M dört Milade. İyi. Hadi. Bu maç kazanak bari. Hadi. At, vurdum onu. Atıyorum. Samurai Rifle'la. Uf, Samurai Rifle ne güzel ya. Duruşu da mükemmel. Duruşunu zaten bahsetmeye gerek yok. Mükemmel. <laughs> Lan. Ben orada adam hallediyorum. Siz ne yapıyorsunuz ya? Kaptırmayın. Hayır, yenmemiz lazım. Oy, adam güzel kaçtı. Helal olsun. Ya hayır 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 hayır. Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Vurdum onu. Ya. En altta doyayım. Dinledi oyun beni. Hayır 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 ya. Tamam neyse, bir emojiyi de bakalım. Kaybetme animasyonu böyle. Gördüğünüz gibi. Çıkartıyor ama oy çok güzel lan. Bir de emojisine bakalım. Buradan. Bunun yerine bu. Bu böyle kalsın. Hayır böyle. Aynen. Hadi bakayım. Şuradan bir takım oluştur. Uf, çok güzel. Tekrar bir deneyelim. Dostlar daha mega kutuyu açacağız. Dostlar bir de orada bin tane şey var. E, adı ne? Bin tane at pası. Adını unuttum ya. Adını unuttum. Heh, bin tane güç puanı var. Onları neye ya, neye basacağımız e, yazınız, belirtiniz yorumlarda. Sizce neye kullanayım? Uy, ver pası tekrar. Hadi bakayım. Hızlı bitirdik ama emojiyi kullanamadım. Neyse. Oyun bize belirtiyor kullanma diye. Hele şükür maxladık ya. Dostlar rozet paketini açmayacağım. Hadi mega kutuyu açıyorum. Dostlar şuradan da göstereyim. Oranlar oran aşırı yüksek. Gördüğünüz gibi sadece efsanevi o efsanevi eksik. Yıldız gücü tam, aksesuar tam, gizemli, destansı, süper ender, ender hepsi tam. Hadi Allah'ım inşallah çıkar efsanevi. Amber istiyorum.
Hayır Leon. Hadi. Bismillah. Ya aga. Bunları, bunu kime versem ya bunları? Bakayım bir. Hmm. Hangisine versem acaba? Buna veremiyorum. Buna veremiyorum. Buna veremiyorum. O zaman Byron'a vereyim mi? Vereyim mi? Verdim gitti. Ama çok büyük hata yaptım. Öbürünü vermeyeceğim çünkü öbür sezonda kullanacağım. Dakika ya. Niye hiçbir şey çıkmıyor? Ya bak Spike eksik, Leon eksik, sende eksik, Amber eksik. Ama çıkmıyor. Oran kaçmış şimdi. Şimdi uy, uf, bayağı yüksek ya, çıkmıyor ama. Dostlar gördüğünüz gibi böyle. Neyse bugünlük videomuz bu kadardı. Böyle önden gelmişseniz aşağıdan like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.